Ye ye. Ye lan. <laughs> Ya, gerçekten yani gelmez bu. <laughs> Hurma mı yiyorum? Ne yiyorum? Hurma gibi ama. <laughs> Hadi hadi yorum yap. Dayanamıyorum.
Hey yo, Fış Fış Merve Gurme serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir renk konseptimiz var ve sadece tek bir, oha çok soğuk bu arada. Ee, sadece tek bir renkten bir sürü ürün satın alacağız ve o ürünleri teker teker deneyeceğiz. Tabii ki böyle egzantrik ürünleri seçeceğim ben sizin için. Mesela diyelim ki pembe bir pembeyi seçtik. Orada gördüğümüz tüm pembe ürünleri satın almayı deneyeceğiz. Tabii o kadar param yok ama olduğu kadar. Hadi o zaman <laughs> Allah ne verdiyse o zaman kaza!
Allah ne verdi?
Şimdi e, abur cubur reyonuna geldik. Diğer reyonları da gezeceğim ama ilk başta bir abur cubur reyonuna bakayım dedim. Şimdi ilk başta burada çikolatalar var. Oo. Ben pembe düşündüm.
Pembeleri mi alıyoruz?
İlk pem yani bu seriye pembe içer
Her.
dışarıda pembe dediğim için pembeyle başlamaya karar verdim. Sence hangisini alayım?
Bence soldakini al.
Soldakini mi alayım?
Evet.
Tamam.
Evet, biz de yiyelim.
<laughs> Biz de yiyelim yemişken.
Benim o bir tık zort.
Zort.
Ama bunu tek alamıyor muyum? Bunu böyle mi almam lazım?
Evet Merve, onu bırak bence. Onu bırak, otuz lira. Yağ alırız onu yerine.
<laughs> Ya alırız. Tamam. Tamam, bu ikisini alayım o zaman.
Tamam.
Çikolatadan daha başka bir şey almayayım. İflas ettim. İki tane, <laughs> iki tane çikolata aldım. İflas ettim.
Ayçiçek yağı alabilirdin onun yerine.
Bunun yerine ayçiçek yağı satın alabilirdim, doğru. Aa, çok uzun zamandır bundan yemiyordum. Bundan alayım. Bak.
Aa.
Bu ne? İki tane mi varmış içinde?
Aa, onu görmedik biz. Asla önceden görmedik.
<laughs> Asla ben bunu arkadan alıp öne koymadım. <laughs> Çok güzel bir şeye benziyor ama bu.
Güzel, tamam. Evet.
Ama kesin tadı çok kötü. Görünüşü güzel olan şeyler Migros'ta genelde kötü oluyor tadı. Bence yani.
Yükleniyor.
Ama o yeşil Merve.
Nasıl yeşil ya?
Nasıl yeşil ya?
Pes pembe.
Kabı yeşil.
Pardon. <laughs> Pardon.
Kabı yeşil. Kabının da pembe olması lazım.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet. Kural o.
Aa. O zaman ben şey paketi pembe olan bir cips alayım.
Nasıl ya? Şaka mısın sen ya?
Olur.
Şey olsun, içi yeşil olsun.
<laughs> Olur.
Hayal alamıyor muyuz onu?
Evet, alamıyor.
Neymiş ya öyle? Ben alıyorum tamam.
<laughs>
Canımı çektirdiniz.
Bak tip tip var yani pembe.
<laughs> Ne var?
Tip tip.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Kardeşim çok iyi, bunu alıyorum.
E, tamam ona <chuckles> aldın mı?
Aynen. Aldım şu an bunu.
<chuckles>
Oğlum yedi lira mı vereceğim? Bu, bu kadar.
Ne?
Bunu yedi lira mı? Bunu yedi lira verenin kendisine saygısı yoktur bu arada.
Ayçiçek yağı olsun ya.
<laughs> Arkadaşlar.
<chuckles>
Hani çikolataya veririm ama ona yedi lira vermezsin. Abi sakıza yedi lira mı verilir? Pembe cipsi yok mu ya? Çok üzüldüm şu an. Bunu pembe cips olarak saymayalım. Bu neymiş?
Yok, o farklı bir renk.
Şu pembe değil mi?
Şu pembe sayılmaz mı ya?
Mor ya o. Hangi?
Cips alalım ya.
Nasıl ya? Pembe nasıl pembe sayılmaz ya? Pembe işte.
Tamam hadi pembe olsun hadi.
Pembe o ya. Bu da pembe.
<chuckles>
Gönlüm sende. Bir şey söyleyeyim.
Gayet de pembe cips yani.
İğrenç bir şeye benziyor yalnız.
<laughs>
Kırmızı biberle haşhaş.
Haşhaş.
Bunun tadı var ya, mükemmel, efsanevi bir şey bu arada.
Bu güzeldir ama.
Değil mi? Şeker ilavesiz diyorsa kesin kötüdür tadı bu arada.
Toz pembe.
Aa, forest fruits diyormuş. Tamam, bunu alalım hadi. Ne olduğunu bilmiyorum ama asla.
Neyse bunları bırakıyoruz.
Bunu al, bunu seçiyorum. Aa bak ne buldum.
Ama tam pembe değil sanki.
Saka.
<chuckles> Tamam tamam hadi hadi pembe olsun.
Gayet de pembe. Sinir etme beni, pembe bu. Bu pembe.
<gasps> Bir şey diyeceğim.
Ben de koy artık, öleceksin ya.
Ha tamam.
Ne kasaya gittiğimizde düşünemiyorum bunu.
Ben de şu an bir düşünemedim.
<chuckles> Satın alırken.
Ben de bir düşünemedim şu an.
Allah.
Pindik.
Yogurt.
Yogurt. Hayır lan, pindik bu. Peki bunu neden açık bıraktın? Lan kapağı yok lan bunun. Oo ya, keşke şu pembe olsaymış. Şu çok güzel bir şeye <laughs> benziyor. Limonlu cheesecake. Bayağı güzel bir şeye benziyor.
Evet ama dışarı çıkıyoruz. Konsept dışına çıkıyoruz.
Evet. Tüh. Çok üzüldüm şu an.
Şu da hiç yani güzel.
Şimdi sen buna pembe değil mi diyorsun?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Pembe değil.
Sen buna pembe değil mi diyorsun şimdi?
Değil. Pembe olması lazım kabının.
Bir saniye. Oğlum ne kadar la bu? Çok pahalıymış arkadaşlar.
Pembe olmalı.
<laughs> Şimdi o pembe değildi de bu mu pembe?
Hı, pembe işte.
Mesela.
Evet.
O pembe değildi, bu pembe.
<chuckles> Aynen pembe.
Anlıyorum canım. Sen biraz sıkıntılısın sanki. Ben bunu yedim ama.
Tamam.
A-
Ne yapalım ya? Pembe ama sonuçta.
Alayım mı? Jelibon almadık mı biz? Aa, jelibon almamışız. Bu da jelibon değil zaten.
Marshmallow.
Arkadaşlar bunu böyle ısıtıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz, bayağı güzel oluyor. Deneriz evde. Ama en son bana şey demişlerdi. Abla onu ocakta yapma, kanser olursun demişlerdi.
Ya neden?
Net güzeldir bence.
Paketi yalnız onun e, şeffaf.
Hayır, pembe.
<laughs> Salak.
Twister alabilirsin.
Bu ne? Aa, yeni bir dondurma çıkmış. Oo. Tüm paramı buraya bayılacağım galiba. Gözüm yaşlı. Şundan bir tane daha alalım da sen de yersin.
Tamam.
Ya da yeme onu. <laughs>
<laughs>
Aa, bu ne?
Şerefsiz.
Aa, Buzi tekrar geri gelmiş. Evet, ürünlerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi tadım testi için eve gideceğiz. Bu bu bu. Ee?
Tamam.
Bu kesinlikle <laughs> pembe.
<laughs> Bunu niye koydun kardeşim?
Yeşil değil. <laughs>
Hani hani yeşildi? Hani bunu almıyorduk?
Ne?
Evet. Videonun tadım kısmına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldin.
Aa! Ee, şöyle ki <clears throat> ürünler. Ürünleri böyle teker teker dizdik. Benim çok merak ettiğim birkaç ürün var. Özellikle şu ve bu. Mesela bunu hiç beğenmeyeceğimi, asla beğenmeyeceğimi düşünüyorum. Bu ürün de bir anda çıktı ortaya. Nereden aldılar bilmiyorum. Videoda yok gördüğünüz üzere bu video.
Barış Hoca.
Bu ürün çok egzantrik, top çıkacak içinden. Bu mesela abim dedi ki yeşil diye bunu aldırmamıştı. Ama masaya koymuş.
Evet. Ee,
Bir de bunu bana hani ya bu ne bu ne hep yiyoruz falan demiştiniz ama bunun içinde dolgu varmış. Ben dün akşam arkadaşlar, şimdi video biraz delaylı geldi. Çünkü biz dün eve geldik.
Delay.
<laughs> Bir bayılmışız. <laughs> Çekemedik videoyu.
Eve geldik, herkes bayıldı.
Aynen, herkes bir anda bayıldı. Sonra ben gece uyanıp bundan bir tane yedim. Bunun içi dolguluymuş. Mükemmel bir şey. Harika bir şey bu. Bir de ben çilek çok fazla sevmem ama burası çok çilek diyarı oldu. O zaman e, başlayalım.
Bence donutla başlayalım.
Bence bu Donut'la başlayalım değil mi?
Evet.
Bence de Donut'la başlayalım. Migros'un kendi ürünü. Neymiş? Çilek aromalı kaplama. İki tane varmış içinde. Ay.
Oo. <laughs> Yalnız tam zıt tepkiler. <laughs> Oo.
<laughs>
Ay. Nasıl?
Bu arada Euphoria Medi tırnaklarım hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> You dumb fucking bitch.
Evet, tamam. Arkadaşlar ilk görüntü olarak e...
Bence yani bun, bununla ne alakası var tam olarak?
hı? Hı? Hadi bakalım tadına direkt. Fazla uzatmayalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Direkt ne biliyor musun? Kokusun, kokusundan direkt ne aldım biliyor musun?
Ne?
Metro otobüsü.
Kek. <laughs> Otobüs keki kokusu, mide bulantısı, Pepsi, kola, gazı kaçmış arkadaşlar.
<laughs> Otobüs keki kokusu. <laughs>
Aynen otobüs keki. Bir şey yok içinde. Üzüm yok. <laughs>
Ben bunun hepsini yemesem olur mu?
Ben yemem. Bunu yemem.
Gece yeriz bunu.
Bence bunu hemen açalım <laughs> bu arada. Çünkü <laughs> dayanamayacağım. Bir de bu siyah arasında fark ettiyseniz ben dedim ki Merve bu olmaz, konsept uymaz. Merve dedi ki abi pembe var. Nerede?
Ne pembe içecek bulamadık başka. <laughs> Açamıyorum.
Bunları film izlerken yiyeceğiz bu arada kalanları.
Evet. <laughs> bu, <laughs> bu videodan sonra film izleyeceğiz.
<laughs> Hayvan.
O yüzden yemedik kadar <laughs>
Oo, raspberry. Ahududu aromalı kola arkadaşlar. Harika.
Bir söyleyeyim mi? Bu mesela kırk beşlik durumda gitmez bu arada. <laughs>
<laughs> kırk beşlik bir zurna dürümle gitmez. <laughs> Bak arkadaşlar uzatmadan.
Ne oldu lan?
Allah'ım üst üste çilek tadı var ya, öldürdü beni şu anda. Gebermek <laughs> istiyorum.
Ay. <laughs>
Bu ne abi? Bunu bir insan niye içer?
Bir söyleyeyim mi? <laughs> Yalnız bir saniye. Ya bir insan bunu niye içer?
Bu otobüs anılarım üstüne bir de bunu içince.
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Tadı kötü değil ama gerçekten hani kırk beşlik dürümle gitmez.
Ya içilmez ya, içilmez yani. <laughs> İçilmez.
<laughs>
<laughs> Merve. <laughs> Sakin ol. Bu arada bu bunu asla daha önce yemedim yani. <laughs> Asla yemedik. Tadını bilmiyoruz. <laughs>
Bu benim en sevdiğim cipslerden birisi.
Rengi pembe mi ondan da emin değilim. Aldık ama yine de. <laughs> Bakalım hadi. Hemen tadına bakalım abi. Uzatmadan.
Gerçekten dünyanın en güzel cipslerinden biri olabilir bu arada. Ben bayağı beğeniyorum bunun tadını.
Oo.
Bayağı bayağı beğeniyorum.
Hmm.
Dur. Şu şekilde göstereyim. Abim hayvan olduğu için size göstermedi. Ben size göstereyim.
Ya arkadaşlar.
Mükemmel bir cips.
Tatlar şu an efsane karıştı. Şu an var ya, ağzım leş atıyor ya.
Ben çok alışkın olduğum için bu olaya bu arada.
Evet.
Çünkü ben böyle Fış Fış Merve serisinden biliyorsunuzdur belki. Hani o videoları üst üste çekiyorum ve hani ben bu videodan önce, şu an bu çektiğimiz videodan önce altı tane daha ürün denedim ve o ürünlerin yarısı çikolata falandı <laughs> yani.
Hı hı.
Şu an midem çöplük.
Şu kefiri mi açsak hemen?
Ama mükemmel bir şey bu.
Evet arkadaşlar.
Eğer bunu denemediyseniz kesin deneyin.
Benim biraz şeye benziyor. Hmm.
Çok hafif sade bir tadı var.
Bu krakerler oluyor ya, şey diyet krakerler. Onlara benziyor biraz tadı.
Aynen ama hani ama baharatlı.
Ama baharatlı.
Evet, bayağı güzel.
Güzel, sevdim, like.
I like. Ben sana sade bir şey yedireyim bak. Bence şunu deneyelim.
Aynen, sade bir şeydir bana ya.
Bak bunu deneyelim.
Öldüm ya.
Bu kesin var ya.
Arkadaşlar bunu asla almayın var ya.
<laughs>
Ölüm yemin ederim.
Ben ne dedim?
Bak M. Gördünüz mü?
<laughs>
Metro. <laughs> Metro otobüsü.
Ben ne dedim? Bu dedim kesin kötü dedim. Çok güzel bir şeye benziyor ama bu.
Güzel, tamam. Evet.
Ama kesin tadı çok kötü. Bana inanacaksınız. Açamıyorum, açsana.
Açayım tırnaklarla zaten. Yalnız <laughs> fark ettiniz mi? Konsepte uygun giydim. Pembe giydim. <laughs> Farkında olmadan. Gerçekten hiç farkında değilim.
Evet, şey. Şeker cipsin abi.
Şeker gibiyim. Üf. İv iv.
Şekerci mi baban senin?
Oo.
O bu ne lan?
Al. Dışı seni, içi beni yakar Merve.
Çok aşırı yoğun bir şey bu bu arada. Ben hafif diye açtım ama bu ne lan?
Evet, o ölüm. İyi, direkt ye bakayım. Ye ye. Ye lan. <laughs> Ya gerçekten ya, gelmez bu. <laughs> Bu ne ya? Iıı. Hurma mı yiyorum? Ne yiyorum? Hurma gibi ama. <laughs> Protein bar, kolajen. Allah belanı versin. Kim?
Öyle deme. <laughs> Dava derler, öyle deme.
Allah'ım yiyemiyorum, çok kötü.
<laughs> Bu abur cubur değil.
<laughs> Tükürsek mi acaba?
Git. Git gözümün önünden git. Allah belanı versin. Hmm.
Şöyle bir şey diyeceğim.
Allah'ım.
<laughs>
Tüylerim diken diken oldu.
İçilmez deyip sürekli bunu içiyorum.
<laughs> Şunu açsak mı ya bir an önce? <laughs> Yorum yapmadan. Hadi hadi yorum yap. Dayanamıyorum.
<laughs> Bu şimdi abur cubur değil zaten. Büyük ihtimalle de kendi alanında çok iyi bir şeydir diye düşünüyorum. Benim damak zevkime uymaz. Neden? Çünkü gerçekten o meyvelerin tadını çok yoğun bir şekilde alıyorsun ve gerçekten dediğim gibi hurma gibi.
Hurma yedim ya bildiğin.
Gerçekten hurma gibi. Hani tadı kötü değil ama aşırı yoğun yani.
Yenmez arkadaşlar.
Aşırı yoğun hurma seviyorsanız yiyebilirsiniz bunu.
Ver, verdiğiniz paraya değmez arkadaşlar.
Yok yok, hurma seviyorsanız bu...
<laughs> Hurma ne oldu?
<laughs> Hurmayı ben seviyorum ama bu çok ne bileyim.
Tamam.
Ramazan'da iyi gider.
Kamera fırlattım.
<laughs> Ramazan'da orucunuzu bununla açabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar Harras. İlk Harras ürünümüz.
Harrası.
Harras'ın ürünlerini ben beğeniyorum. Gerçekten güzel ürünler üretiyorlar.
Ben de bayağı beğeniyorum.
Ice Tea Bergamot bilirsiniz ve pembe. O da o yüzden aldık. Bakın şimdi. Evet, resmen kıps. Hemen içiyorum. Bir koklama. Yani klasik Ice Tea. Soğuk çay kokusu.
Klasik Ice Tea. Oğlum niye her şeyde ölüyormuş taklidi yapıyorsun?
Hmm. Çok tatlı. Öleceğim artık. Çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Yeter. Her şey o kadar tatlı ki. Dedim ağzım biraz temizlenir, ağzım biraz şey <laughs> rahatlar diye içeyim dedim.
Ya yalan söyleme. Abartma, çok hafif lan tadı. O kadar şekerli değil.
Hafif mi? Neresi hafif?
Yani şekerli değil o kadar.
Bakayım.
Buram buram şeker tadı almıyorsun.
Aynen ama şeker.
Ama şeker. Daha çok hani şey naneyle hafifletilmiş gibi geldi bana.
Ya benim ağzım şu anda zaten şey karıştı ya, o yüzden. Bu da böyle.
Git o zaman oğlum videodan.
<laughs> Çık lan videodan.
<laughs>
<laughs> Git lan. Ya şu var ya arkadaşlar. <laughs> Beni var ya. Çok kötü anılar canlandı zihnimde ya. Bu ne abi ya?
Bu, biz niye onunla başladık ya?
<laughs> Bilmiyorum. En kötüsünü en başta.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu da bence çok rezalet bir şey bu arada. Elite Strawberry Fleur Cream File. Doğru mu okudum? <laughs> Milk Chocolate.
Cream Fields. Bence bu güzel.
Ee, bence değil. Böyle dondurmamsı bir görüntü vermeye çalışmışlar. Ne kadar görünüyor şu an <laughs> kamerada bir fikrim yok ama.
Evet, ucuz dondurma. Ucuz dondurma şeyi işte.
Aynen. Çilek aromalı krema dolgulu sütlü çikolata.
Bir buçuk, bir lira yirmi beş kuruşluk dondurmanın çikolatası.
Yani çocuğuna bence bu ne biliyor musun?
Dur ben açayım.
Hani çocuğuna böyle canım benim dondurma diye yedirmelik çikolata.
Evet.
Al bak sana dondurma he he falan diye.
Ana bu ne lan?
Bunda bence iflam...
Bu ne lan, dişim geçmedi. <laughs> Korktum, dişim geçmedi. Bu ne? Dişim geçmedi.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu ne? Çilek aromalı krema dolgulu sütlü çikolata.
Dur bir saniye.
Ben bunu yemem.
He. Ne ne?
Ben çikolata çok sevmiyorum da.
Hmm. Bak bu güzel. Bak burasını yemedin ama.
Yok. <clears throat>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bak bu yenir.
<laughs> Arkadaşlar.
Gerçekten güzel. Bak bir daha. Bir kez daha. Bildiğin dondurmayı çikolata yapmışlar. Bu, bunu zaten Algida'nın dondurması vardı, bu böyle bir dondurma. Dışı işte çikolata kaplı.
Harbiden Algida'nın dondurmasına benziyor.
İçi de böyle dondurma. Hani bildiğin onun çikolata dökülmüş hali.
Harbiden.
Ama yenir yani, güzel.
Evet evet. Allah yoruldum lan yerken.
Allah Muhammed.
Ne diyorsun? Neyle devam edelim?
Vallahi şu an hiçbir şeyle devam etmek istemiyorum.
<laughs> Hmm.
Çilekli yoğurt. Allah'ım hiç çilekli bir şey yemek istemiyorum ya.
Ben sana şunu denettirecektim. Bayağı güzel bu arada.
İyi mi?
Bayağı güzel.
Bayağı güzelse yerim.
Bayağı güzel abi.
Çok
Arasına şey çilek dolgusu koymuşlar. Ben şaşırdım lan.
kırmızı meyveli. Hmm, kokusu güzel.
Bak direkt ortasından cart diye ısır.
Böyle.
Ort- ortasından orta, böyle. Or hayır hayır öyle.
Evet.
<laughs> Ha, öyle aynen.
Öyle.
Hani tam ortasından. Hı. Mükemmel. Bak ben de size göstereyim.
Hmm.
Böyle ortası.
Evet.
Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yapayım. Makyaj ürünü gösteriyormuş gibi.
Evet arkadaşlar.
Baya güzel yani. Bak hatta şöyle bir şey yapacağım.
Bu güzel.
Mükemmel.
Ona nasıl, nasıl aktı? Bak jölesini göster.
Mükemmel diyorum. Anlamıyorsun. Burada ben şu kefiri merak ediyorum. Bununla ferahlayacakmışsın gibi hissediyorum. Ben zaman <clears throat> ben zaman kefir içsem mutlu oluyorum.
Bana da öyle geliyor. Kefir ama pek sevmiyorum. Kokla.
Aa.
Yo, bildiğim bu şey ya işte meyveli yoğurt gibi kokuyor.
Ben bir sürü bu tür meyveli kefir denedim.
Oo.
Ve hani diğerlerinde biraz daha şey vardı. Daha çok şeker tadı yoğun oluyordu. Bu biraz daha hani hepsinin içinde bir miktar bozulmuş hissiyatı uyandıran bir tat geliyor.
Evet, bunda yok öyle bir şey.
Ama bunda daha fazla var.
Var mı?
Evet.
Aa. Ve o iğrenç çilek tadını almadım yani. Güzel bir çilek tadı var.
Evet.
Diğerlerinde mesela özellikle bunda lağım gibi bir <laughs> çilek tadı vardı.
Kalbim yumuşak, dışım çıtır diyor.
İçen ye.
Dışı sertmiş, içi yumuşakmış. O yüzden bunu bir merak ettim ben. Açsana.
Bu biraz konsepti bozuyor ama arkadaşlar. Hani içi pembe diye aldık.
Koydu. Ne yapayım? Kendisi koydu.
Oo, bu ne?
Bakayım. Of.
Çok yoğun.
Ağzıma, böyle ciğerlerime doldu resmen.
Nerede bunu yiyebileceğiz mi? Bir tane. Bir tane.
Bir tane yiyelim. Bir tane yiyelim. Ölürüm lan.
Şeker komasına girecekmişim gibi hissediyorum. Yiyince. Ben yemesem ki acaba?
Bu resmen şey ya.
Oğlum toz şeker üstüne dökmüşler lan bunu.
Böyle pembe toz şeker dökmüşler üstüne.
Toz şeker yiyorum şu anda.
Ah.
Arkadaşlar yenmez, ölürsünüz. Ben söyleyeyim size. Şeker komasına girersiniz bunu yersiniz.
Ne diyecektim? Gelinin kız kardeşi.
<laughs> Gelin kız kardeşim.
Canım sıkıldı yiyince.
Ya bu pembe ürünler neden bu kadar çok tatlı?
Şurada bir tane arkadaşlar, bir tane daha şey var.
Ne?
Marshmallow var. Onu unutacağız.
<laughs> Unutacağız, o yok.
<laughs>
<laughs> O süs. Şu an var ya krize girdim ya. Ağzım var ya şey gibi. Toz şekeri böyle küp şeker yersin ya. Çocukluğunda yedin mi hiç? Küp şekeri ağzına atarsın, emiklersin.
Asla öyle salaklıklar yapmadım.
Ağzın leş gibi olur. Şu an o moddayım.
Allah'ım ya, babamı anımsadım.
Neyini anımsadın baba?
Şey, küçükken babam, ben hiç sevmem çilekli puding. Babam da küçükken sürekli çilekli ve muzlu puding alırdı. Ve evde bazen süt olmazdı, suyla yapardı.
Ay, suyla puding.
<laughs> Yemin ederim sulu çilekli puding hissiyatı aldım şu an. <laughs>
<laughs> Gerçekten sulu. <laughs> Sulu çilekli puding. Yemin ederim sütle yapılmamış gibi.
Su, evet, suyla yapılmış çilekli puding.
Hayır, ne yapmışlar biliyor musunuz? Sütle suyu karıştırmışlar. Sütten çalmışlar şerefsizler. Bakayım.
Oğlum şerefsiz falan değil mi? Dava edeceğiz.
Kötü değil lan, güzel. Güzel güzel yenir.
<laughs> Dava edeceğiz dedikten sonra.
<laughs> Güzel güzel yenir yenir. İyi iyi.
Ama cidden suyla yapılmış gibi. Gerçekten suyla yapılmış gibi. Bunu açtım ben.
Ben de bir göster ne olduğunu. <laughs> Aç. Bunu da ben açtım hadi. <laughs> Ne olduğunu göstermeyelim asla. <laughs> Yiyorum ama yani hani konseptle alakamız yok zaten şu an. Yiyorum yani.
Şey, bu frambuazlı, bu çilekli.
Bence ikisinden birisini seçelim. Bunu ben daha önce hiç yemedim frambuazlı. Bunu <laughs> evet,
Frambuaz. <laughs> Bunları ablam yesin. Beyaz çikolatayı ben seviyorum bu arada. Yani böyle şey, doğum gününde pasta alırlar ya frambuaz. Genelde fix frambuazlı pasta alınır doğum günü. Ya bak, ya doğum gününde ya muzlu çikolatalı ya da e, beyaz çikolata frambuazlı pasta alınır.
ya muzlu çikolatalı.
Şimdi ben birazdan onu yiyeceğiz. Doğum günü pastası yiyeceğiz birazdan. E şunu aç ya.
Böyle.
Ay arkası çok güzel.
Çok güzel gözüküyor arkadaşlar beyaz çikolata. Kırdım.
Şöyle arkasını bir göstermek istiyorum. Bayağı güzel arkası.
Tamam iyi Merve gördüler işte. <laughs> Yoğurdun içine batırıp mı yesem acaba? Önümüzde duruyor ya. Bakayım. Kokusu güzel değil bu arada.
Ben artık master yapmışım. Her şeyin tadını ayrı ayrı alabiliyorum. <laughs> Hani şuraya farklı bir ürün koy, buraya farklı bir ürün koy. İkisinin farkını <laughs> şey yaparım yani.
Bu arada bayağı güzel bir çikolata.
Yani şunları yememiş olsaydık, ilk başta bunu yemiş olsaydık hele çok güzel derdim.
Ben bayağı beğendim. Harika bir çikolata.
İyi değil mi?
Aynen. Hani böyle arada dolaptan böyle bir tane kırıp yiyip böyle o anki mutluluk hazzını yaşayabileceğiniz bir çikolata.
Ya bunu zaten biliyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Hani hoşbeş gibi.
Ya bunun Ülker'i yani aslında.
Evet, ikisi aynı. E, ne kaldı geriye?
Ben bunu sona bırakacağımızı biliyordum. Bak içinden şey çıkacak. <clears throat> Unicorn boku çıkacak.
Wow.
Dök ağzına.
O- Oğlum çok güzel görünüyor lan.
Bak. Çok güzel.
Kokusuna bak, kokusu nasılmış.
Uh.
Konsept olarak o zaman pembe yiyelim bu sefer de.
Evet.
<laughs>
Oh!
Güzelmiş lan.
İçinden şey böyle bir şey vıcık etti. Dolgu çıktı.
Ne kadar?
Bilmiyorum.
Çok tatlı ama çok da güzel.
I like, I like so much.
Şunu alayım mı?
Oh.
Çok kötü tadı.
Metro otobüsü
Ya.
Allah rızası için abla bak kayıttayken ona yorum yapsana.
çikolatası. Adam şu anda bunu test ediyor arkadaşlar. <laughs> Yüzündeki ifadeyi yani
Başarısızlık.
<laughs>
<laughs> Başarısız.
Başaramadım.
başaramadım abi.
Aa, dondurma vardı. Son bir
Şu dondurma değil
Al al onu
dondurmayı getir.
mi?
al.
Twister. Ben bunu gördüm, dedim ki bu konsepte uysun. Yeni bir şey, kozmik, yeni çıkmış.
Pek uymuyor.
Fış Fış Merve'nin asıl konsepti ne? Dondurma değil mi? O yüzden bu dondurmayı kesin almam lazımdı. Aç bakalım. Mükemmel bir şeymiş gibi.
Neli? Lezzeti uzaya götürüyor. Cosmex. Ben buna ümitliyim arkadaşlar.
Çilekli.
Dondurmayı zaten çok severim. Bayılırım dondurmalara.
Abi şu kedi şunu yalamasın.
Oo.
<gasps> Oo, oo, of lan, mükemmel lan.
God. Anam.
Mükemmel bu arada. Harika ötesi bir şey.
God damn.
Lan böyle bir görüntü ben hayatım... Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Güzelmiş değil mi?
Yani şöyle bir yalan da atmayın yani. Şu yalanı da atmayın.
Neyle yalan?
D vitamini içerir. <laughs> Kalsiyum kaynağı.
<laughs> Kalsiyum kaynağı.
Şu yalanı sıkmayın be kanka.
Atmayın be.
Atmayın şu yalanı.
E, uzaya götürür de yazıyor Merve. Uzaya mı gidiyorsun yani? <laughs> Ya kızım yapma yapma yapma. Nasıl?
Mesela çok hafif bir tadı var.
Hafif mi?
Çok hafif bir tadı var. Hani böyle aşırı hafif yani.
Ver bana.
Yapmayayım dedim ama.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu
Ferahlattı değil mi?
şu masadaki en güzel şey yani. Masada yoktu ama kral bence şu anda bu.
Kral bu yani.
Sakız, sakız gibi arkadaşlar tadı biraz.
A bakayım. Allah seni.
Sakız tadı hissettim. Çok güzel böyle e, yumuşak bir tadı var. Çok ağır bir tadı yok. Yumuşak, keyifli.
Aşırı yumuşak, keyif veren bir şey gerçekten.
Komaya girdim ya.
Mükemmel bir şey.
Twister Cosmetics öneriyorum. Bu da G G V P.
Kral.
Ama bu ölüm.
<laughs>
Su. Su, su, suyla yapılmış puding.
Suli puding. Suli puding.
Suli puding.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu çok güzel abla.
Mükemmel.
Bu harika arkadaşlar.
Hadi canım.
İçi dolgulu. Bu farklı.
Hmm.
Bunlar bizden geçer not alan yiyecekler.
Aynen. Geçen not olanları söyleyelim.
Bu ölüm.
Aynen. Bu ölüm.
Bu öldü. Zaten konseptle alakası yok zaten <laughs> her şeyden. <laughs> Yeşil yani.
Bu benden, bu benden geçer, <laughs> geçer not alamıyor.
<laughs> Bir anda
Bu bende kaldı.
bu
Bu ne ya?
kaldı mı sende? <laughs> Bence geçer ya. Güzel bu. İçilir.
Ortalama veriyorum ya.
Sarır bu, sarır. Bu sarır. Bunu zaten tadına bakmadık ama biliyorsunuz. Bu olmasa da olur.
Bu geçer.
Geçmez.
Bu bak kırk beşlik bu, bu espriyi ölene kadar yapacağım ya. kırk beşlik dürümle gitmez arkadaşlar.
Aa,
Ama arkadaşlar bunun görüntüsü çok güzel. Bayağı güzel.
Mükemmel ya.
Lan in lan.
Barış Hoca seçti ama. Bu ne ya? Ben bir şey anlayamadım ki.
Arkadaşlar bunu zaten biliyorsunuz. Bu da iş görür her türlü.
İş görür.
Bu şey, e, <laughs> tahtalı köye
<laughs> Cidden mi-, metro otobüsü hissiyatı.
metro otobüsü e, hissiyatını yaşıyorsunuz bunda.
Her an aşağıdan poşet çıkartıp kusabilirim yani.
Evet. O otobüs kokusunu al, hissetmişsinizdir zaten burnunuzda. O plastik kokusunu, muavinlerin böyle gelip
<laughs> Bu peki?
Çok mu kötüydü?
gidişini.
Hurma.
Hurma.
Bakayım ben.
Gerçekten hurma yani.
Yoğun bir hurma tadı istiyorsanız arkadaşlar.
Aa, bu paketten bu mu çıktı yani?
Bu güzeldi. Dondurma gibi yani.
Yani çocuk, çocuğunuzu eğer kandırmak istiyorsanız dondurma yediriyorum diye.
Evet abla. Arkadaşlar bunu gerçekten yemek istemiyorum. Bu süs için aldık biz bunu aslında.
Şimdi biz birazdan, e, film izleyeceğiz ve aslında hani bu abur cuburların yüzde sekseni hiçbir önemi yok. Yani ben o filmi izlerken çekirdek ve kola yiyeceğim.
Kola yiyeceksin.
<laughs> Kola yiyeceğim.
<laughs>
Çekirdek yiyip kola içeceğim yani. Videonun artık sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Bye!